Şeyleri yoktur.
Siz başkan olsanız Ocak ayında seçilir seçilmez ilk ne yaparsınız?
Bir defa hiçbir transfer yapmam.
Hoca dahil mi?
E, hoca dahil. Yani ben Sergen Hoca'yı da seyrettim e, demeçlerini. Haklı buluyorum bu arada yani. Antiparantez bir şey söyleyeyim. E, sizde yaptığı programla beraber ben e, Sergen Hoca'nın futbolla alakalı bilgisini bilirim ama o dünyadaki oyuncuları falan takip ettiği, çünkü artık futbol teknik adamlığı bir tek e, eline verilen kadroyu çalıştırmak değil, o kadro mühendisliğinin de içinde olmalıması lazım, gerekli olan bir şey. Slaven bizde öyle çok iyiydi yani, o konuları çok iyi bilirdi.
Evet, çok çalışıyor.
Yani bizde mesela Atiba e, sağ bek oynardı. Ben bunu ön libero alacağım diyordu. Mesela Sosa açıkta oynuyordu. Ben bunu forvet arkası oynatacağım diyordu ve aldıkları yerlere onları çok iyi akuple ediyordu. O bilgileri çok yüksekti.